Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tatil vlog 2'yi çekiyoruz. Şimdi biz biraz geç kalktık. Hazırlandım. Yani az hazırlandım. Ve şimdi kahvaltı için ineceğiz. Bugün daha çok Aquapark'ta ve denize gideceğimizi düşünüyorum. Umarım her şey güzel olur. Umarım videomu beğenirsiniz. Kombinimi göstermeyi unutmuşum. Şöyle bir etek giyindim. Şöyle bir siyah üst giyindim. Biraz gece kombini gibi oldu ama yani neyse, hoşuma gitti. Umarım bir şey bulabilirim yemek için. Şöyle bir tabak aldım. Şöyle burada kaymak var. Şurada da bal. Ah, hayır, şimdi istemiyorum. Şöyle şuradan gevrek alacağım. Bir tane bundan alacağım. Şöyle gevrek. Şurada cici bebe var. Çok mutlu oldum. Böyle bir şeyler var. Şimdi yemeğimizi bitirdik ve biraz gezeceğim. Hava çok güzel.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin.
Herkese yeniden merhaba canlarım. Biz Aquapark'a gittik. Kaydıraklardan kaydık. Sonra biraz yüzdük. Şimdi saat 6 gibi bir şey. Ve geldim, duş aldım. Kombinimi giyindim ve şimdi saçımı hazırlayacağım. Şimdi size kombinimi göstereyim. Şöyle bir üst giyindim. Çok seviyorum şu üstü. Şöyle bir şort. Evet, şimdi yaptım saçımı. Öyle gözüküyor. Şimdi geçelim makyaja. Makyajı da dünkü gibi çok sade yapacağım. Şimdi lobiye inmiştim ve bir tane milkshake içtim. Hoşuma gitti ama akşam yemeğine ineceğim için tatlı almadım. Şimdi akşam yemeğine inmeyi düşünüyorum. Karpuz ve kavun benim canım. Onları da aldım ve gidiyorum. Şöyle hepsinden aldım, tabak yaptım ve şurada hayatımda ilk defa deneyeceğim böcek gibi bir şey. Böceğe benzeyen şeyin tadına baktım. Berbat. Kokuluyor. Şimdi gidiyorum tatlı almaya. Şimdi yemek yedim ve çıkıyorum odaya. Biraz telefonumu şarj edeyim ve makyajımı tazeleyeceğim. Ah, şimdi odaya geçtim. Çabuk şarj edip inmem lazım. Merdivenlerden kalktım. Merdivenlerden kalktığım için biraz yoruldum. 3 kat çıktım. Hayır, 4 kat çıktım. Şimdi böyle bir yere geldik. Otelin önünde. Şunlar çok tatlı. Şu, şu ve şunu alacağım. Şimdi şova gidiyoruz.
Biz her şeyi bitirdik. Şovdan da geldik ve mojito aldım kendime. Sonra da bir papatya çay içtim. Şimdi saat 12 gibi. Yeni yerler var şuralarda. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmayı unutmayın.